Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA yirmi iki videosu sizlerle birlikte öncelikle buralardayken kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ücretsiz. Para vermiyorsunuz. Bir tıka bakıyor. İzlemişken bir tane de tık atın, ne olur ki. Tınk. Hadi videomuza geçelim. Abi kadromuza bakalım öncelikle. Maça geçmeden önce bu kadroda yani bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani harbiden kadro. Messi'nin olması, Neymar'ın ve Thierry Henry'nin olması beni cezbediyor, alıyor götürüyor. O yüzden bu maçı o Pele, orta sahayı tanımadım. Soldakini de tanımadım, kaleciyi de tanımadım. Vallahi yalan yok. Lehmann mı lan yoksa Van Dijk, e, Alex Telles, Neymar, Mbappe, Messi. Bu ne oğlum? Kardeşim bu nasıl bir kadro kurmak ya? Bizde bir sıkıntı var.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Paredes kanka ya. Paredes biraz şey yapıyor bize. Abi burada da adamlar vallahi iyi oynuyorlar.
I'm Derek Ray, and keeping you company here on the commentary gantry is Stuart Robson, and getting ready for what should be potentially thrilling action here.
Haklarını yemeyeceğim. Ama biz de iyiyiz. Kötü değiliz. Biraz sinirliyim sadece. Küçük enişte.
It's Beast F C versus Liquid Football.
Koşu bekliyor küçük enişte ya. Yandan Aşraf Hakimi'den.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Aşraf.
Which ones are gonna stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Aşraf ne yapıyorsun oğlum? Ama ortada da adam var mıydı lan? Pas attık ama.
It should be a cracking game, though.
Neyse. Pele'si var adamın. Bizim de Roy Keane'ımız var. Thierry Henry. Ama ben sizinle pas attım bile.
Messi.
Küçük enişte. Neymar. Ah be Neymar'ım benim.
Neymar! That's a great stop.
Ah benim Neymar'ım.
Well, his reflexes are so good there.
Kaptan.
That's a fantastic stop.
Messi, Thierry Henry.
Well, thumbs clear.
Vuramadı. Thierry Henry vuramadı.
The starting eleven for Beast F C.
Thierry Henry vuramadı.
Lev Yashin begins in goal.
Al onu Keane.
Joao Cancelo starts with Alex Telles in the wide defensive areas.
Aşraf Hakimi.
Neymar plays with Lionel Messi in the wide midfield positions.
Upamecano. Şöyle de verdik.
And lining up through the middle in attack today is Kylian Mbappe.
Paredes. Bravo Neymar. Neymar.
And a fine tackle.
Neymar, Neymar. Roy Keane.
Here's how Liquid Football will begin the game.
Keane.
Petr Cech stands between the posts.
Roy Keane.
Reguilon starts with Achraf Hakimi in the fullback positions.
Paredes.
Thierry Henry starts with Lionel Messi in the wide midfield positions.
Neymar Junior.
And the focal point in attack today is Neymar.
Aa, atın lan, at artık be.
And keeping it out.
Püh, rezil.
Really good reading of the game to win possession back.
Atamıyoruz abi. Vallahi bugün.
Neymar.
Neymar.
Good nudge in front.
Neymar.
A truly magnificent start.
Harikasın oğlum Neymar, bravo sana. Sen Neymar Junior da Silva'sın.
An early goal in the game. Just what they were hoping to produce.
Santos'un gencisin. Aferin. Bravo. doksan iki hız, doksan beş dribbling, seksen beş şut.
one nil then.
Küçük enişte. Küçük enişte.
And Messi carries it forward.
Küçük enişte.
What's he gonna do from this position?
Ama hocam ayağımı yerden kesti diyor küçük enişte.
Nothing comes of it.
Ah be.
And room now out on the wing.
Blank. Blank savunmada. Blank savunmada. Umarım adam ilk defa pozisyon yapıyor. Vallahi inşallah yemeyiz.
Very timely interception.
Leo Paredes ne yaptın?
And wasteful from Liquid.
Aradan pas istiyorlar. Ama Savanier orada. Paredes. Roy Keane.
Roy Keane.
Neymar. Enişte.
Lionel Messi.
Enişte.
Well, that's not textbook defending.
Küçük enişte. Ya gaza geliyorum işte Messi ile.
It looked as though they had attacking momentum, but not so.
Free kick vurasım geliyor. Şey free kick diyorum. Ceza sahası dışından vurasım geliyor.
Now the attack looks promising.
Neymar.
Can he put it away?
Enişte. Enişte.
It is from who else?
Küçük enişte.
Lionel Messi.
Bravo oğlum. Lionel Messi abi. Vallahi atar.
Well, a second goal for them here.
Atar Lionel Messi çünkü o. Çok seviyorum şu Lionel Messi'yi ya. Vallahi billahi adamım benim ya. Leo Paredes geldi. Küçük enişte kaptanıyım ben bu takımın diyor. Siz kimsiniz derken rakibe. Bir de şöyle döndü. Küçük enişte yargı modu açtı.
Oh, nice work to get past his opponent.
Küçük enişte gidiyor.
Well, totally confused his opponent.
Küçük enişte.
He'll have a go here.
Küçük enişte çok uzaklardan.
High echelon goalkeeping there.
Van Dijk savunmasında. Küçük enişte genellikle kafayı açar ortaları.
The corner courtesy of Lionel Messi.
Roy Keane orada. Oha!
Flinging himself at it, the keeper.
Kim nasıl çıkarttı bu topu? Messi.
Fired over by Messi.
Thierry Henry. O Henry var lan takımda. Henry'yi unuttuk.
And clears the danger.
Biraz Henry ile oynayalım. Aşraf. Upamecano.
Paredes.
Thierry Henry ikon atar onu herhalde.
Henry. And the keeper did magnificently. Well, that's just a wonderful save.
Ah Henry'm benim ah. Bitirdin bizi bugün.
How did he stop that? Messi with the corner.
At artık bunu. Thierry.
Oh, fantastic effort.
Oha oğlum bak.
He made great contact, but the keeper more than equal to it.
Nasıl girmiyor bu kornerler? Allah Allah. elli tane oldu be. Thierry Henry. Thierry Henry koş. Henry koş. Aa Thierry Henry.
Good pressure to win the ball back high up the pitch.
Henry hocam.
Very quick thinking there.
Hocam faul ben sanki sezdim gibi. <laughs> Paredes'e bak. Helal oğlum Paredes.
Mbappe.
Upamecano savunmada Mbappe savunacak.
Now what can Beast do? Chances on.
Kylian Mbappe şu adamdan nasıl gol yediğimi gerçekten artık anlamıyorum.
And there it is! Still life left in this game, and they have the momentum now.
Yani bırakacağım oyunu ya. Arkadaşlar bu kadar olmaz ya. Çok hata yapıyorum ya.
On with the game then, and Beast find themselves within touching distance.
Ama çok... Neyse ya, bir şey demek istemiyorum şu an. Adam ne yaptı ne etti anlamadım ben zaten. Neymar Junior da Silva alamadı topu. Biz şimdi atak yapacağız diye baksanıza şuraya bomboş kalıyor savunma.
Well, that pass easy on the eye.
Pas çıkarttı oraya. Çıkartmamış. Şimdi çıkarttı galiba.
Very alert defending to cut off the supply.
Aferin. Leo Paredes. Eniştem benim alamadı. Küçük eniştem benim. Olsun, sıkıntı yok.
Litmanen.
Aşraf. Aşraf gitti gitti.
And back with Neymar.
Takım arkadaşları tanıyor. Onları çok yakından tanıyor.
Can they square the game?
Aferin oğlum kaleci Peter Cech.
And getting across to stop it.
Oğlum bizim, biz çok gol kaçırdık be ya. Şimdi aklıma geldi bak. <laughs> Şu an yeniden geldi aklıma.
Trying to pick out a teammate.
elli tane kornerden kaçırdık zaten.
Not away completely.
Bu kim oğlum?
Litmanen.
Clean challenge.
Bravo lan.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Ah Neymar.
Mbappe. Litmanen.
Upamecano. Bravo Petr Cech. Leo Paredes. Lionel Messi harikasın oğlum sen.
Messi.
Lionel Messi yardır.
Loves to attack from the wide areas.
Lionel Messi yardır git.
And here he is, Lionel Messi.
Enişte verdi Neymar'a.
Textbook interception.
Biliyordum olmayacağını. Çok sıkıştırdım orayı ya.
And under pressure, that was a fine play.
Of.
Almost at half-time, it's the way of the visitors as things stand.
Aşraf dön Aşraf. Ya ben yapmayacağım şeyler yapıyorum şu an.
Stuart, what have you made of what you've seen?
Well, it's been a lively first.
Oh, Stuart, they must score!
Oh.
Wasted chance, easy for the goalkeeper.
Aman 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 aman. Verdik şöyle Reguilon'a. Reguilon ilk defa toptaydı bu arada. O da bunu iyi değerlendirecek mi? Hayır.
Tremendous speculation to win it back.
Thierry Henry var ama orada. Thierry Henry olunca bak şimdi koşasım geliyor. Anladınız mı?
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Hepsi dünya klasında adamlar. Hatta Thierry Henry artık dünya klasını aşmış. Farklı klasmanlarda savaşan bir adam.
Roy Keane.
Bak Roy Keane.
Crossing opportunity.
Thierry Henry.
Henry.
Thierry Henry. Vurur mu? Vurmadı.
This looks more than decent.
Thierry Henry. Hocam.
And a tidy tackle.
O kadar da değil. Pink. Şey pink diyorum. Faul yok.
And we will have just one additional minute.
Aşraf.
Racing forward, trying to catch them out.
Aşraf Hakimi'nin seri dönmesi lazım.
Neymar.
Aşraf Hakimi aferin oğlum sana. Ah Messi enişte gidiyordu yukarı.
So the
Hediyeleri şeyine kadar almak istiyoruz. Köküne kadar. Bak şimdi mesela böyle hata yaparsak olmaz arkadaşlar.
won it back.
Siz de bunun farkındasınız yani. Olmaz. Ama mesela Neymar bunu yaparsa bir de şöyle yapıp <laughs> ya Thierry Henry neden içeriye geliyorsun kanka ya?
He's failed to hold it, Neymar.
Abi Henry bozuk ha. Bozuk Henry vermişler. Leo Paredes, Neymar Junior da Silva.
An incisive pass.
At lütfen. Hocam bak ayağıma vurdu.
And it's two for him today. A masterful performance.
Neyse dedik.
The defenders unable to stop it.
Neymar vallahi golcülük kimliğini üstlendi gibi duruyor şu anlık. E, vurana vururum.
Underway again with the score at three one.
Gol pozisyonunda az önce bizi bayıltıyordu adam.
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Bayılacaktı adam. Vallahi yoruldu.
And Neymar.
Hayır, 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 hayır.
Oh, this is looking promising.
Kylian Mbappe.
Well, that is how to nullify the opposition.
Aferin oğlum sana. Şimdi Savanier. Oğlum bu adam ikinciye falan değiyor herhalde top. Aferin lan sana. Oy. Of Neymar.
Just seconds.
Daha biliyorsunuz. Tabii Dünya Kupası'nda o da adını bayağı bir söylettirse de.
Well, far from the ideal pass.
Aa, arkasında değilmiş adamın lan. Diğer Henry'yi de sinirlendirmeyin vallahi bak o da çok eksik oyuncu, oyuncudur.
And space for Beast in the wide position.
Şimdi konuşmasın burada o da. Messi oğlum bu adamın da çok iyi lan. Aa offside.
Mbappe. And the upshot of that is offside.
Kadrosu şimdi düşündüm de.
Well, he needed to look elsewhere because the flag was always going to go up.
Savanier. Roy Keane. Roy Keane.
Neymar.
Neymar.
Neymar. Neymar. Ya Neymar topu tutacaksın diye adamlar geldi be oğlum. Upamecano. <laughs> Oğlum bak bunu yapmayacaktınız benim Messi'me. Herkese yapacağım, Messi'ye yapmayacaksın. Daha ye. Hoppala Henry. Thierry Henry. Şu çekeyim bari Henry ile.
Henry.
Çekemedim.
But they dealt with the threat posed.
Thierry Henry bitmiş beyler.
And the counter-attack is on.
Adam yoruldu.
Options available. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Thierry Henry. Hop. Thierry Henry.
Henry.
Thierry Henry.
Well, that's how to put in a clean tackle.
Reguilon. Üçüncü kez top değdi ayağına. Ben saydım. Leo Paredes en vurulmayacak adama vurulacak yerde top geldi.
Putting it wide from there.
Burada Messi'ye bir gelse tıkır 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 gol.
Disappointing. Now they're going to alter things.
Harbi gol.
Here's the substitution.
Ana nereye attı pası? Sakin olun. Sakin. Aha, aha.
He read it well.
Savanier'e bak. Neymar.
Neymar.
Bir de şunu.
Neymar!
Neymar.
Well, how close was that?
Lan sizin için jeneriklik neler yapıyorum bak.
Inches away.
Hernandez forma şansı istedi. Sol beki stoperi aldım sizin için arkadaşlar. Adam forma şansı istedi. Alkışlatalım diye. Siz alkış, alkışladığınızı düşünüyorum şu an. Alkışlayın adam, üzülmesin be valla. Şimdi verdik. Thierry Henry.
Neymar.
Neymar.
And he's made headway.
Neymar hocam.
And a big moment because the referee has pointed to the spot.
Lan sizin için neler çekiyorum bak. Yaşına bak, kaleci Yaşin.
Penalty coming up. Well, no card handed out.
Messi oraya gitti. Küçük enişteye vurdururum
He gets away with a review.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one.
arkadaşlar ben yüksek ihtimal bunu. Zaten aa Neymar vuruyor.
No yellow card for me.
Lan Neymar'a hat-trick yaptıralım madem. Beni biliyorsunuz, ortaya vururum. Bak sadece ortaya vuracağım. Bastım, bıraktım. Neymar geliyor. Neymar. Neymar.
And this might mean job done.
Neymar. Uç oğlum. Uçtu ve Neymar hat-trick yaptı.
Now he has his hat-trick.
Bravo Neymar Junior da Silva.
A special moment for him.
Küçük enişte seviniyor arkadaşı Thierry Henry. Roy Keane yüksek ihtimalle o da.
Well, not too much defending going on in the grand scheme.
Vallahi helal olsun çocuklar size.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Ve dört birlik efsane bir skorla galibiyeti evimize getiriyoruz. Ve FUT Draft yolumuza hızla devam ediyoruz.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
We saw good individual performances. We saw an attack which was always threatening, and they played really well.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.